Herkese merhaba arkadaşlar. Skip Geç kanalından Ahmet ben. Bugünün konusu Mega arkadaşlar. Neden bütün dosyaları Mega'ya ısrarla, inatla yüklüyorum? Bunu açıklayacağım sizlere. Arkadaşlar, Mega'yı seçme nedenim hem köklü bir firma hem de dünyadaki en hızlı indirme hızını bağlantısını veren firmalardan bir tanesi. Diğer bir nokta da kırık link derdi yok. Bu şekilde de hani sizlere daha sağlam, daha rahat bir hizmet sunduğuma inanıyorum. Arkadaşlar, oyunun yeni sürümü çıktığı anda direkt ben YouTube hesabıma ekleyeceğim bunu. The Forest versiyon 0.41 yazar orada, hani yeni versiyon için. Bu 40 ama ben 41 çıktığı zaman ekleyeceğim. Zamanki şeye göre anlatıyorum sizlere. 41 çıktı. Burada gördünüz. Artık 40'ın bir esprisi kalmadı çünkü 3-4 gün sonra yenileniyor. Arkadaşlar, burada direktmen indirme bağlantısı var. Zombiversiyon.com diye. Buraya tıkladığımız anda bizi zombiversiyon.com'a yönlendiriyor. Arkadaşlar, burası da benim sitem. Tamamen hani oyuna odaklı şeyler paylaşıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran karşınıza gelecek. İşte burada bir sürü sürüm vesaire falan yazacak ama siz sadece 0.41 yani ilgili sürümü seçip devam diyeceksiniz. Böyle işte oyunla ilgili birçok açıklamanın bulunduğu yer var. Bu video her konuya göre özel olarak değişecek arkadaşlar. Yapılması gereken işlemler, işte sürüme göre özel artık ne değişiklik varsa onunla ilgili kısa birkaç bilgi vereceğim sizlere. Bu yüzden izlemenizde yarar var. Buradaki megabaytları güncel arkadaşlar. Sürekli hani dosyanın şeyi neyse ona göre sabit tutuyorum. Yani değer öyle atmasyon değil, birebir net değer arkadaşlar. Versiyon değerini de buradan kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar, burada oyunla ilgili bazı hatalar alabilirsiniz. Bunlarla ilgili birkaç kısa, kısa basit bilgiler var. Direkt ben lafı fazla uzatmadan linklere geçiyoruz arkadaşlar. İki tane link var. Bir normal, bir de alternatif. İkisi de Mega'nın. Ne olur ne olmaz diye yedeğini de aldım. Arkadaşlar, tıklıyoruz direktmen bizi Mega'ya yönlendiriyor. Burada böyle bir menü gelecek karşınıza. Bunu tıklarsanız eğer Mega'nın programı üzerinden indirmiş olursunuz. Buna tıklarsanız tarayıcı üzerinden indirmiş olursunuz. Tarayıcı üzerinden indir dedik arkadaşlar. Bizi böyle bir hata karşıladı. Niye? Arkadaşlar, hesap açmadık o yüzden. Bir tane hesap oluşturup giriş yapmanız lazım ki oluşturabilecek potansiyeli ben sizde görüyorum. Zekisiniz, buraya kadar geldiyseniz eğer bir hesabı da açarsanız. Ha yok, açamazsanız yazın yorumlara. Onunla da ilgili video çekerim. Sıkıntı yok yani. Sizlere amacımız hizmet etmek. Direktmen oturum açma kısmına geçiyorum ben.
Arkadaşlar oturumumu açtım. Gene aynı ekran var. Sadece tek fark şurada hani oturum kısmı var. Arkadaşlar eğer ki program üzerinden indirirseniz IDM gibi daha hızlı ve daha rahat bir indirme seçeneği sunuyor size. Yani tarayıcıyı şişirmiyor. İsterseniz hani tarayıcıdan da Facebook, Twitter vesaire gezinebilirsiniz. Dilerseniz başka aktivitelerinizi de yapabilirsiniz. Ama tarayıcı üzerinden indiği zaman tarayıcının arka planında bir bulutlama sistemi yarattığı için bir bellek sıkışması yapabiliyor. Eğer ki sistem performansınız da çok düşük bir bilgisayarsa büyük ihtimal tarayıcınız çökecektir, yanıt vermeyecektir. Yani indirmeniz boşa gidebilir. Ama gene de indirebilirsiniz. Üçüncü bir seçenek de tarayıcılara özel eklentileri var arkadaşlar. Bu eklentiler üzerinden de tarayıcıyı birazcık daha az yoruyor ki bu da orta sınıf seçenek arkadaşlar. Benim favorim daima program üzerinden indirmek ama bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız tarayıcı üzerinden indire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iniyor. Burası %1, %2, %3 olacak ama herhangi bir siz dosya konumu seçmeyeceksiniz. Niye? Arkadaşlar bu tarayıcının ön belleğinde depoluyor bütün o veri akışını. En son %100 bütün veriler tamamlandığı anda paketleme işlemini sonlandırıp direktmen hani nereye indireyim diye size soruyor. Hani seçeneği önüne oradan göz atan seçiyorsunuz. Şuraya indir diyorsunuz. Direktmen oraya küt diye bir anda tek çırpıda indiriyor. Bu yüzden hani tedirgin olmayın. Arkadaşlar bu şey bu kadar. Gene şey isterseniz illa ya abi işte şu şeyi de bir göster bize. Direktmen onu da hemen size anlatayım. Mega'nın kendi şeyine girdik. Şuradaki şu uygulama arkadaşlar Mega'nın kendi uygulaması. Buradan bağlantıları içeri al kısmı var. Buraya tıkladığınız anda zaten otomatik kendisi yapıştırıyor. Gönder dediğiniz anda arkadaşlar nereye seçmeniz gerektiği. Tamam dediğiniz anda sizin bir şey yapmanıza gerek yok. O kendi kendine şu an indiriyor arkadaşlar. Yani işlem bu kadar basit. Bu yüzden hiç kasmaya, işte yorulmaya gerek yok. Bu kadar basit işlemi de yapabilirsiniz. Hem sizler için daha hızlı, benim için de daha hızlı upload demek bu. Ve güvenilir yani sonuçta arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Kendiniz de kullanabilirsiniz kendi dosyalarınız için. 50 GB'lık hesap başı bir veri ayırıyor size. Bulut sistemi olarak da kullanabilirsiniz. Belgelerinizi vesairelerinizi bunda depolayabilirsiniz. Yılların firması arkadaşlar. Kesinlikle hani bir güvensizlik söz konusu değil. Herhangi bir rahatsız edici reklam vesaire hiçbir şey yok yani. Hani gayet basit bir olay.
Her neyse, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer ki yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenin. Bu beni hem motive ediyor hem de mutlu ediyor. Bu sefer daha daha fazla videolar çekesim geliyor böyle, hani her tarafı videolarla doldurasım geliyor böyle. Eğitici bilgiler, işte takıldığınız yerler, daha fazla sizlere zaman ayırasım geliyor. Bu yüzden sizden çok fazla bir şey değil, sadece beğenmenizi isteyeceğim. Sadece demeyeyim, bir de abone olmanızı rica edeceğim sizlerden. Bu da sizlerle daha hızlı etkileşim kurabilmemi sağlayacak. Çünkü yeni bir videoyla karşınıza çıkmış olacağım. Siz yorum yazacaksınız, ben size cevap yazacağım. Bu şekilde yine bir kardeşlik bağımızı devam ettirmiş olacağız. Arkadaşlar sizleri ayrı ayrı çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu videonun da sonuna geldik. Kafanıza takılan bir şey olursa eğer bu konuda bu videonun altında yorum yapabilirsiniz. Size en geç bir gün içerisinde geri dönüş sağlayacağım. Ve kesinlikle sorununuz çözülecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.